Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yapımı Punch Kick Duck. Vallahi dövüşçü ördek gibi bir şey. Oyunumuza başlıyoruz. Bu seri olacak. Ben biraz oynadım, bayağı hoşuma gitti. Basit gibi görünüyor ama çok zor. Bir ördeğimiz var, böyle hapishane gibi bir yerden kaçmaya çalışıyor. Dilerseniz başlayalım. Oyunu daha iyi anlayacaksınız zaten. Çok atarlı bizim ördek. Haydi çıkalım buradan. Şimdi her arkadaşın bir e, şey zaaf, zaaflı yönü var. Mesela bunun boyu uzun olduğu için alttan da almak gerekiyor. Sümsüğü alnına çatarım lan. Sümsüğü gözüne yapıştırırım. Gel gel. Gel. Boyuna da bakmayan zar. Ayı. Ayı geldi. Ayı olaydı. Hayda. Acele etsem iyi olacak. Sen istediğin kadar acele et. Adamlar önüne geçiyor. Gel lan. Gel. Gel. Biz kickboxçu ördeğiz oğlum. Gel. Zivikler. Zivik. Küçük zivikler. Şimdi arabana çakarım bak. Ha. Yanlış oldu. Bak tipe bak, tipe tipe. Onlar nasıl tip lan öyle?
Aha. Ayı olayı geliyor. Kaç. Ayı olayı geliyor, kaç. Gel gel. Merdivenden çıkamıyor musun sen? Yazık. Yazık kafana. Oyun yeni çıktı. Google, e, Google Play'de bulabilirsiniz. Şişe atıyor bak. Ş- lan. O şişeyi zivik. Ama ne arsızlarmış da. Arsız ve de yüzsüzler. Gel. At. At lan at. Depiyi alnına çarpıştırırım depiyi. Gel. Peh. Oğlum çete misiniz lan siz? Baştan başlattı. Gel. Allah arkadaş. Ne taraftan atacağın da belli değil ya. Heh. Gördün mü? Peh. Döndüremedim ya. Sümsüyü alnının ortasına çakarım ben. Gel lan. Gelin oğlum. Siz kimsiniz lan? Çete misiniz? Aha. Ayı olayı geliyor, kaç. Geldi lan geldi. Ayı geldi, kaç. Kaç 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 kaç. Ayı pis vuruyor, kaç. Oy.
Baştan başladı yine. Neyse bu elde oynayayım, kapatayım. Gel la. Boyunuza da bakmıyorsunuz oğlum. At. At. Sümsüğü, depiyi boynuna veririm lan sen. Geliyor. Aha. <laughs> Kıçımıza tekmeyi yapıştırdı. Gel, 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 gel. Gel. Ee. Neyse arkadaşlar, kısa ama güzel bir video oldu. <laughs> Adamlar beni düşününce dans ediyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Serilerin devam etmesi için. Adamlar coşturuyor yani. Görüşürüz.